Garbi yeli miydin, yavru şahan mıydın? Seni bir çağıran mı vardı? Durduğun yerde durmazdın. Bir kez, o işte son kez, işte o asıldığın. Korkak değilsin, suçlu değilsin. Başını neden, neden başını bir yana yatırdın? Dünya gibi bastıran bir şey mi var? Omuzların, neden omuzların? Kolların taze dal gibi uzuyor iki yandan toprağa. Kaç yüzyılı aştın, kaç ülkeyi geçtin. Kurban olaydım boylarına. Çocuk, çek kaşlarını, onursuz şeyler üstünden. Kirpiğin yüzüne düşürme. Bütün dünyaya gövdenle gülümseme öyle. Ağıdımı bozacaksın.